Premiumbeat dot com. Premiumbeat dot com.
Kanka orta kolu o yanına iten kol hangisi?
Ne ya?
Öne, arkaya iten.
Tamam, şu anda iyi basan orta kolu ileri geri oynuyor. Tamam la, daha ne işlesin ya?
Yo yo işleme değil. Şu an dengesiz. Ön çok işliyor, arka motoru yoruyor o da bak. Sen hangisi? Şunu mu itiyor? Hangisi? Sen kol.
Orta kolu çekeceğim mi?
Yo iteceğim.
Karşıya git.
Şu mu?
Ha ha baştaki. Yo yo en üstte, üstteki üç.
Şu mu?
Ha o orta kolunki o. Çek, geri git. Git.
Ee, tamam. Tamam. İstediğim buydu.
Selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla merhabalar.
Şunu atacağım.
Bugün pancar yeri sürüyoruz. üç traktör pancar yeri hazırlığı yapıyoruz. altı yüz dönüm tek parça tarla. Traktörlerimizde Tinosan Maxima var yüz on beşlik. Arkasında Case var. doksanlık J X. Türk, Türk üretimi. Bizim de traktörümüz John Deere altı bin yüz yirmi R. Ee, sabah on bir gibi başladık. Sürüyoruz. Tabi biraz süremedik. Yemek yedik derken oyalandık. Ee, şu ana kadar sürdüğümüz yüz on yüz yirmi dönüm civarı. Sürüyoruz. Tarla bayağı büyük. altı yüz dönüm tek parça dediğim gibi. Aşırı bir büyük bir tarla. Hayatımda ilk kez altı yüz dönüm tek parça bir tarla sürüyorum. Sana abi sen?
Aynen. Yok biz daha önce ekmiştik burayı.
O şekil. Ha doğru, ilk önce ikinci sefer iki bin ondu değil mi?
İkinci, ikinci sefer. Evet. iki bin on falan.
iki bin onda şey yapmıştı.
Ya Furkan.
Arkadaki arkadaş biraz zorluyor.
Evet, kaşınıyor.
Kaşınıyor. Ne şimdi harareti de bakmıyor. Belki motorun harareti çıktı.
Biz tabi stabil gidiyoruz. Ee, basma yok.
Yani.
Yani basmaya gelirse gösterebilirsin. Şurayı.
Ya gördüğünüz gibi arkadaşlar altı kilometre.
Nasıl gaz yediğini görebilirsiniz.
Yani boğulma falan olmuyor. Ama işte yakıt tüketimi de aşırı derecede artıyor o şekilde. En iyi, en şey, verimli şekilde tarla sürmeye çalışıyoruz.
Pezevenk lan.
<laughs> Baksana ayak ayağı üstüne atmış. Hayır, motor kendini ne diyor?
Babasının malıymış gibi.
Babasının malıymış gibi. Baksana hiç arkaya da bakmıyor. Valla tarlayı bugün yar etmeyi planlıyoruz. Artık gece on bire kadar ona kadar süreceğiz. Yakıtlarımız da full denebilir. Biraz eksildi. Kaç litre yağmış ya? on yedi mi la? on yedi, on yedi. Hangi şu köşede ne yazıyor?
on dokuz.
O değil, şurada.
kırk yedi.
kırk yedi litre yakmış şu anda. Şuradan, oradan bire bassana, ekranın parlaklığını az. Şimdi farlar açık ya. Bak şurada bir var ya.
Buna mı?
Ha, bas ona. Bas. Bir daha bas. Ha tamam, bas.
İnşallah.
Ha şimdi oldu. Şimdi bu lambaları açıyorsun ya.
He.
Gece modunda hemen ekranın parlaklığını kısıyor.
He.
Göz ağrıtmasın diye. La oğlum pulluğa gelecek lan. Niye diyor bu la? Allah Allah. Neyi kaç kanıtlamaya çalışıyorsun ya? Bu şekil arkadaşlar. Kaç litre ha? Aynen kırk yedi litre olmuş sabahtır belli. üç traktör sürüyoruz. John Deere'nin yakıtı nasıl sence? Nasıl buluyorsun Soner Bey?
La oğlum manyak. <laughs> John Deere e, yakıt olarak tam bilmiyorum ama şu anda ilk defa kullanıyorum bu şeyini, modelini. Daha önce üç yüz altmış beygir kullanmıştım. Yani bir eksik kalır yanı yok diğer traktörlerde. Ayrıca çok rahat ve çok konforlu, ya bizzat e, tarla motoru diyebilirim bu traktör için.
Yani şimdi segmente baktığımız zaman teknoloji, konforu en iyi süren motor John Deere'dir. Yani ben kendimin için olduğu için söylemiyorum ama başlarda vitesi düşür. Bir daha düşür. Bir daha al.
Kanka sen şimdi şunu aldın ya, ben bunu böyle kullanamam ha. Gaza basmam lazım.
Bak badanaja düşürdü motoru. <laughs> Ne diyor la?
Yani ağzına dur lan.
Ne diyor la bu?
La sen de şundan motoru al lan.
Motor aşağıdaca. Yani şimdi Massey Ferguson da yani yüz yirmilik kaçtı o seri ya? beş bin kaç oluyor?
beş bin dört yüz kırk.
beş bin dört yüz kırk, beş bin dört yüz elli.
Aynen.
Onun bir üst serisi bunlarla şey olan var ya, yüz yirmi beygir. Hani o seriye baktığında tamam fiyat olarak uygun da konfor, ne bileyim kabin genişliği olsun.
Biraz onlardan feragat etmişler ya. Daha çok kepçe motoru diyebiliriz.
Yani önleri sivri ama kepçe için ideal motorudur. Hatta en iyi motor. Görüş açısı harika. E ben de doksanlık şey var, New Holland. Önü kaba, kepçeyi rahat kullanamıyorum, göremiyorum yani. O nedenle Massey Ferguson kepçe olarak güzel abi. Bununla kıyasladığımız zaman fiyat olarak biraz daha uygun. Kaç euroydu onlar ya? yetmiş bin mi falan? Ya bunun şu anda güncel fiyatı doksan sekiz bin.
O civarda.
Hani euro, evet.
Euro. Euro bazında tabii.
Euro bazında satılıyor. Ya John Deere der ki eğer en iyisini istiyorsan R serisini al. Ha biraz daha düşük olsun, güç olsun, M serisi. altı M serisi de bununla kabini biraz daha küçük. O kadar konforlu da değil. Ha yine konforu iyi de önde T L C yok, süspansiyon dediğimiz olay. Ha onu da paket olarak seçiyorsun. Ha diyor o da mı pahalı geldi? Git diyor beş bin yüz beş M al diyor. O da mı pahalı geldi?
Aynen.
Git diyor beş E serisi al diyor. O da pahalı gelse git en küçük elli beygir elli elli al. Yani John Deere sana sunuyor. Ne istersen, ne kadar paran varsa ona göre konfor şey veriyor.
Buradan John Deere yetkili satıcılarına sesleniyorum. Bize e, sponsor olabilirler bu arada. Sponsor karşılığında e, video çekeriz.
Yani. <laughs> Ya senin depo yer oldu mu?
Gösterge çalışmıyor.
Gösterge çalışmıyor değil mi ki? Timosan'ınki ne oldu acaba? Bunlar, bununla kıyasladığım zaman ne kadar yakmış? Bu an, şu anda bu kırk sekiz litre. Hatta ben bunu başlamadan biraz önce sonra başlattım. Şu anda tahmini bir elli beş litrede ya. elli beş litre yaktı herhalde. elli elli beş litre.
Evet.
O neydi ya? Şey mi?
Kesek kesek.
Kesek var. Tarlalar arkadaşlar bayağı bir sert. Buğday yeriydi bura. Çok aşırı sert, ondan hızlı gidemiyoruz. Hızımız şu anda beş kilometre, beş nokta üç.
Kanka klimamız çalışıyor mu ya?
Klima çalışıyor ya. İstersen ayarla biraz aç.
Abi nereden açıyor?
Aa klima. Bak şu karşıda şey var. Pervaneleri görüyor musun? Ha üste bas. Aç aç aç. Bu şekil arkadaşlar. Sürümümüz devam ediyor. Ee, akşamüstü tekrar videoyu başlatacağım. Burada kapatalım videoyu. Evet arkadaşlar, sürüme devam ediyoruz. Saatimiz on dokuz otuz ikiye yedi buçuk. Devam ediyoruz. Ee, şu ana kadar bir yüz yirmi dekar falan sürdük. Biraz oyalandık bugün. İstediğimiz gibi süremedik. Mangal falan yaptık derken. Şu anda bir arkadaşımız geldi. O daha tüfeği süren Furkan. Timosan'ı süren. Biraz işte bir şeyler atıştıracağız. Bu Hakos'u bitirip eve gideceğiz sonra. Keys de arkadan geliyor Soner abi.
Bu şekilde devam ediyoruz. Ee, sabahtır belli yaktığımız yakıt doksan litre. İşte yakıt şu anda akşam olduğundan dolayı düştü. Normalde anlık yakıt on sekiz on beş civarındaydı. Şu anda on ikiye düştü. Yani akşam olunca yakıtta ciddi bir fark var. Motorun sıcaklığı da düştü. Şimdi biraz atıştırmak yaptıktan sonra tekrar devam edeceğiz. Belki de gidebiliriz, belli değil. Artık arkadaşlar ne derse, nasıl bir şey anlaşırsak. Yani sabah on birde başladık. on ikiden bir buçuk ikiye kadar yemek yedik. Yani öyle aşırı bir şey yapamadık. Şimdi arkadaşlar mola vereceğiz. En son stop ederken kapatırım. Eve giderken bir video başlatırım. Evet arkadaşlar, ikinci günde devam ediyoruz. Saatimiz yedi buçuk. Tarlamıza geldik. yüz kilometre yoldan geldik Sivas merkezden. Akşam gittik. Sabah da şu anda geri geldik. Tarlaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Akşam de dün dediğim gibi fazla bir süremedik. Bugün hedefimiz bir iki yüz dönüm o sürmek. Bakalım buraya kadar falan getirmeyi düşünüyoruz. Göreceğiz. Arkamdan Maxima geliyor. Case'de mazot almaya gitti arabayla. Mazot getirecek. Şöyle bir iki saat sonra traktörlerin mazotlarına bakacağız. John Deere'in mazot yüzde kırk beşte. Bu şekilde arkadaşlar. Tarla sert, fazla hızlı gidemiyoruz. O nedenle çok fazla dönüm süremiyoruz. Sabah da beş buçukta kalktım. Uykum da var biraz. Şimdilik videoyu kapatıyorum. Ee, filtreleri falan temizleyeceğiz. O zaman açarım. Mazot falan doldurduğumuz zaman. Evet arkadaşlar. Öğle yemeğine geldik. Öğlen paydos. Şu anda yakıtımız bitti. Yüzde sıfır. yüz seksen iki litre yaktı. Sürdüğümüz yer yüz yirmi dönüm. yüz yirmi dönümde yüz seksen litre yaktı. Şimdi filtreler falan temizleyecek case'in kompresörüyle. Bura patatesçilerin yeri, bizim değil. Şöyle yanaşalım. Yakıtı bekliyoruz, hem de yemek gelecek. İkisini bir halledeceğiz.
Saatimiz bir, bir oldu. Bugün güzel sürdük. Dün fazla süremesek de bugün iyi sürdük. Şöyle stop edelim. Şöyle ters çevir, telefonumuz şarj olsun. İçinde bir temizleyeceğiz. Eldivenleri alalım. İnşallah case'in anahtarı üstündedir. Sabah da temizlemedik. Şimdi temizleyeceğiz. Case'imizin kompresörü var arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Bu da burada sallanıyor. Kapısı açılmıyor. Şöyle çalıştıralım. Niye çalışmıyor bu? Debriyajı az başladı anla. Şöyle hava tabancamızı alalım. Biraz da gaz verelim. Kaportayı açalım. Tornavidayla açılıyor bu. Şu kısma şey yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Bayağı tozlanmış. Case'in kompresörü de bayağı iyi. Hava filtresi de burada. Ee, motorun kliması çalışıyor. Klimayı kapatalım ki daha iyi hava doldursun.
Şöyle güzelce temizleyelim. Hava filtre, temiz hava filtresi güzel bir mazot yakımına eşdeğerdir. Filtrenizi her zaman temizleyin. Traktörünüz az yakar, daha iyi çeker. Daha güzel bir yakıt olur. Tamam, burada tamam. Şu radyatörün orayı temizleyelim. Bu da klimanın radyatörü. O kadar da fazla bir toz çekmemiş. Yani bugün dün fazla toz çıkmış da bugün fazla toz yok. Şöyle arkadaşlar. Hortumumuz uzuyor mu? Tamam. Şurada partikül filtresi var. AdBlue sistemi. Yine de dolmuş ya.
Hava biraz dolsun. Biz klimanın filtresini temizleyelim. Çıkartıp getirelim buraya. Klima filtremiz şurada. Şu kamera çekiyor mu bir ona bakayım ya. Evet arkadaşlar. Kamera çekiyormuş. Kapattım ama. Hava filtresini alalım. Klimanın filtresi. Buradan çıkıyor. Bu bayağı doldu. Baksana kabı bile dolmuş. Hem de felaket dolmuş. Üstümüz başımız hep toz oldu ya. Tamam, bunu da temizledik. Şunu da şeyine çekelim. O da tamam. Bunu geri yerine takalım. Hani bu kadar dolmasına rağmen yine de iç kısma bir toz gelmedi. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Şunu da şöyle şuradan. Bu havayı buradan çekmiyor arkadaşlar arkadan. Havayı başka yerden çekiyor. Buradan filtreli. Tamamdır. Yani arkadan çekse aşırı derecede toz olur. Artık nereden çekiyor bilmiyorum. Bu şekil arkadaşlar.
Bu da case doksanlık. Case'in devir saati güzelmiş, siyah olması bayağı hoş duruyor. Motor iki bin sekiz yüz saatte ama tertemiz. Benim üç bin beş yüz saatteki New Holland'dan bayağı iyi. Şu kısımları tertemiz duruyor. Benim burası falanmış. Bunun burası kırık. Bu da bayağı pis ya. Şu tavandaki kiri görüyor musunuz arkadaşlar? Orada kart okuyucu eski bir teyip var. Şimdi arkadaşlar yakıtın gelmesini bekleyeceğiz. Orada Timosan sürüyor hala. Videoyu kapatalım. Büyük ihtimal yakıt doldururken açabilirim tekrar belki. Ya da açmam belli değil. Zaten şimdi en son partiyi de çekeceğiz. En son tarla sürerken beş altı dakika çekip ondan sonra videoyu kapatırım.